Yayın gelmiş olmalı. Ama şöyle bir bakacağım. Şu an açtım yayını tekrardan. Biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Bir düşsün. Ben de bile daha düşmüş anasını satayım ya. Yayınla sayfaya. Heh, şu an başladı. Yok, bu da değil. Ya, bu da değil. Başka. Yenilen artık ya. Üf. Bakıyorum. Abi bu değil, bu değil. Ya niye çıkmıyor ama? Heh, tamam. Yayın geldi. Hemen şöyle WhatsApp'tan.
Lan pardon, çık lan çık. Başlamadı değil mi?
Ya kanka ne yapıyorsun?
Başlıyor mu?
Çıktım.
Heh.
Yeni gelen arkadaşlar. Hoş geldiniz. V S yayını yapıyorum ya. Bir herkes toplansın, öyle başlayayım bence. Herkes toplan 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 toplansın herkes. Serisinden bir toplanın. Başlayalım ondan sonra. Abi illa yeneceğiz de bir yerde. Dur bakalım ne olacak. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen odan olsun vereceğim kurup bir dakika. Hemen vereceğim. V S yayını kardeşim, bir şey olmuyor. Allah, beni yenebilen çıkmadı. Anladın mı? Gelin arkadaşlar, hoş geldiniz. Hemen başlayacağız. Like'lara basın, hemen başlayacağız. Nerede yendin ya? Yürü git yalancı. Gelin abi, hemen like'lara bas başlıyorum. Like'lara bas başlıyorum. Gel hemen gel. Gel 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 başlıyorum hemen. Odana oy veriyorum. Hazır mıyız? Bir yazımızı da koyayım. Hemen yazıyı da koyayım abi. Şart e, Kuzey. Prime Kuzey, sen şartları yaz. Bak ben sana söyleyeyim, sen yaz. Ş- e, sabitle sonra mesajını eğer sabitleyebiliyorsan. Şartlar arkadaşlar, şartları söylerim. Şartlar abone olmayı, like atmak ve bildirimleri açmak. Bunlar olay bu yani, anladın mı? Ben hemen bir yazıyı yazacağım, bir dakika. Hemen yazıyı yazıyorum, bir dakika. Abi şartları söyledim. Hemen nerede? Nerede abi? Ha.
Tamam, şunu şöyle küçül. Allah, ekran gitti. Hayır. Tamam. Abim. Şuna he. Küçült. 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 Kardeşim küçült. Abone olarak atmak zorunda. Çıktım abi ekranda da. Heh. Arkadaşlar abone olarak zorunda. Hemen odana oy veriyorum. Hazır mıyız? Herkes hazır mı? Kuruyorum odayı. İlk kim gelirse onunla yapacağım. Çok daha yapacağız arkadaşlar. Sadece buna kalmayacağız. Bugün full V S yani. Beni yenebilen çıkacak mı ona bakacağız. Hazır mıyız? Abone olmayı like atmak zorunda. Bakacağım arkadaşlar. Yani bakacağım. Kusura bakmayın ama bakacağım. Hazırsanız başlıyorum. üç iki bir. Kurdum odayı. Hemen odanın oyu söylüyorum. üç yüz beş on beş seksen iki. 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 Bir dakika, bir dakika, ne oldu? İlk gelen Mehmet Bey. İlk gelen Mehmet Bey. Diğerlerini atıyorum. Mehmet Bey geldi ilk. Karşı takıma geçtim. Başladım. M dört. Arkadaşlar daha çok yapacağız. Sakin. Daha çok yapacağız. Beni yenebilen çıkmayacak. Daha çok yapacağız. Like ve abone olmak zorunlu. Daha çok yapacağız. İddialıyım. Beni yenebilen yok. Beni yenebilen yok. Arkadaşlar karşıya geçmeyin. Daha çok yapacağız. Daha çok yapacağız. Buradayız. Karşıya gitmeyin. Direkt ben zaten ikinci takıma gideceğim diğerlerinde. Yani siz olduğunuz yerde kalın ki ben göreyim. İlk gelene ben oradan bakıyorum. Çünkü herkes aynı anda geldi gösteriyor ya. Hazır mıyız? Devam edeceğiz. Onda biter. Onda biter. Net diyorum, onda biter. Abone olmayı like atmak zorunlu. Beni yenebilen yok.
Team match.
Beni yenebilen yok arkadaşlar. İddialıyım. Abone olmayı like atmak zorunlu. Daha çok V S yayınımız olacak. Bir dakika.
Cover me!
Kayma yok, kayma yok. Kayma yok. Kayma yok, dur. Kayma yok.
Team has scored for the first time!
O kaymayı kapat kral. Arkadaşlar daha çok olacak.
Cover me!
Onda biter. Onda biter. At, atanlar versus atanlar tekrardan gelebilir. Sıkıntı yok. Biraz benim de kolsuzluğum tuttu da. Daha çok olacak. Daha çok olacak. Allah. Çete bakarken öldüm. Pardon. Onda biter. Onda biter. Kuzey ilgilen arkadaşlarla. Ha? Onda biter arkadaşlar. Beni yenebilen yok. Senle gel şansın dene kardeşim. Beni yenebilen yok kardeş. Gelen gelsin. Onda biter. Onda biter. Ellerim de yağlı galiba. Onda biter arkadaşlar. Daha çok atacağız. Beni yenebilen yok. Beni yenebilen yok. Boşuna demiyorum. Onda biter. Beni yenebilen yok. Kardeşim şu kaymayı kapatın. Kaymalı oynamak yasak. Allah öldü diye bıraktım. Beni yenebilen yok arkadaşlar. Kimse beni yenemez. Onda biter. Beni yenebilen yok. Kardeşim zıplamak yok. Devam et, devam et, devam et, devam et. Zıplamak yok. Devam et. Olmaz, devam et. Devam et. Zıplamak yok. Çıkıyor musun? Tamam arkadaşlar, hızlı bir şekilde bitti. Beni yenebilen yok diyorum. Gelen gelsin. Abone olarak atmak zorunlu. Beni yenebilen yok. Hemen yeni bir odamızı açıyorum. Hazırlanın. Hemen bekleyin.
Beni yenebilen yok. Hemen şöyle. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Oda kodunu söylüyorum. Herkes hazır mı? üç iki bir. Oda kodunu hemen söylüyorum. otuz yetmiş beş dört yüz dokuz otuz yetmiş beş dört yüz dokuz otuz yetmiş beş dört yüz dokuz. Hemen gelin, hemen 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 V S. Hemen V S. otuz yetmiş beş dört yüz dokuz otuz yetmiş beş dört yüz dokuz. Emrullah sen gelme oğlum, sen bizim klandasın. Abi bizim klandakiler geliyor. otuz abi. Allah'ım ya Rabbim, izleyiciye geçsenize. Bu gelenlerin hepsi izleyiciye geçsin. Ya da bizden biriyle mi atayım? Arkadaşlar oda kodu kimse gelmiyorsa şey açacağım. Bir kişi geldi. Siz izleyiciye geçin, izleyiciye geçin, izleyiciye gelin için. İzleyiciye. Abicim V S yok, sık bizim klandasınız. İzleyiciye geçin. Ekok bekle kanka, ben seni attım mı? Sen tanıdık geldin. Atmadım mı ben seni? Emo çık oradan. Emre atıyorum. Atıyorum bak, atacağım, geçiyorum, atacağım. Bak üç, iki, bir attım. Kardeşim sen niye ikinci takıma geçtin? Tamam. Benim tersime geliyordu burası, yapacak bir şey yok. Kanka klanla atmıyorum. Klanla atmıyorum. Yayının başında da dedim. Punishing. Senle attım diye hatırlıyorum. Senle atmadım mı? Senle atmadım. Hadi başlıyoruz. Beni yenebilen yok. Beni yenebilen yok. Bakalım beni yenebilecek, beni yayında rezil edebilecek kim var? Beni yenebilen yok. Benden daha iyi yok arkadaşlar. Gelin de görün. Beni yenebilen yok. İsteyen gelsin görsün abi. Acıma yok. Kimseye acımıyorum.
Team match.
Beni yenebilen yok. Varsa arkadaşınız çağırın. iki ve iki de atabiliriz. Sıkıntı yok. iki ve iki de atabiliriz. Hiç sıkıntı yok.
Reloading!
Beni yenen yok arkadaşlar. Beni yenen... Allah. Kuzey.
Blue team has scored for the first time!
Beni yenebilen yok. Boşuna demiyorum. Beni yenebilen yok. Beni yenebilen yok.
Aa! Oyunum kastı. Beni yenebilen yok. Beni yenen on üç. <laughs> Beni yenebilen yok. Kuzey yayınımı bölme. Nasıl moderatörsün? Yayınımı sabote etme. Bot seni. Gel de görüşelim kardeşim. Gel de görüşelim. Sana üç E S atayım, aklın başına gelsin kardeşim. Gel de görelim kardeşim kim botmuş. Bot gibi seni gidiyor. <laughs> Allah ya. Beni yenebilen yok. Ciddiyim. Şu ana kadar yenebilen çıkmadı. yedi yıldır bu oyunu oynuyorum. Yenebilen yok. Kimse beni yenemiyor. En iyisi benim. Benden daha iyi birisi yok. En iyisi benim. Onda biter. Onda biter kardeşim. En iyisi benim. Benden iyisi yok. yedi yıldır beni yenebilen biri yok arkadaşlar. Gelin siz de yenebiliyorsanız yenin bakalım. Beni yenebilen yok. En iyisiyim. Odan O'yu söylüyorum, siz de giriyorsunuz. Beni yenebilen yok. Boşuna demiyorum. Beni yenebilen yok. Beni hatırlayan var kardeşim. Seni unutur muyuz? Beni yenebilen yok. Zıplama zıplama. Oyna. Ne oldu? Buyur. Efendim.
Abi ben şu an seni canlı yayından izliyorum da abi sen nasıl oynuyorsun ya?
<laughs> Teşekkür ederim abicim. Hadi geç bitirelim. Hadi geç. <laughs> Yiyeceğim ya. Çok tatlı.
Abi ben sa- abi ben seni izliyorum. Beni ekler misin? Beni ekler misin abi?
Tamam eklerim seni. Tamam geç hadi geç. Ekleyeceğim seni söz hadi.
Tamam.
<laughs> Ya, çok tatlı.
Hmm.
Beni yenebilen yok arkadaşlar. Arkadaşlar. <laughs> Bu da sana YouTube sansür atıyor, ben olsun söyleyeyim de sana. Beni yenebilen yok arkadaşlar. İsteyen gelsin. Benden iyisi yok. yedi yıldır bu oyunu oynuyorum. Yalan atacak halim yok. Eline sağlık kardeşim.
Eline sağlık. Bana arkadaşlık isteği at, seni ekleyeceğim. Beni yenebilen yok arkadaşlar. Hızlıca yine oda nosu geliyor. Beni yenebilen yok. Yenebilen yok benim. Yiyorsa gelsin. O, kuruyorum odayı. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Beni yenebilen yok. Herkes gelsin. O çocuk bana istek atsın. Beni yenebilen yok arkadaşlar. Biz boş konuşmayız. İsteyen gelsin. Beni yenebilen yok. Kurdum. üç yüz on elli üç elli sekiz. üç yüz on elli üç elli sekiz. Beni yenebilen yok arkadaşlar. Beni yenebilen yok. yedi yıldır bu oyunu oynuyorum. Hadi gelin bakalım. Emrullah sen gelme. Allah'ım yarabbim. Sen yok, sen gelme. Punishing geldi. Emrullah yok, olmaz. Abi bak şaka bizim klanda değil. Ona bir şey demem de sen gelme. Geç izleyici. Geç. Punishing atacağım. Çünkü eğer Seko abi daha önce gelseydi onu atacaktım. Ben Punishing'le attım mı Kuzey? Ben Punishing'le attım mı? Yayının sonunda seni at, senle atacağım söz. Ben Punishing'le atmamışımdır inşallah. Abicim I D derken yani odanı onu kuruyorum. Emre'yi attım. Seko abiyi de attım. Başladım. Kanka yayından önce bana dedin ki yetişebilir. Tamam. Bundan sonra öyle olsun. Okey. Sıkıntı yok. Beni yenebilen yok arkadaşlar. Beni yenebilen yok. En iyisiyim. Kimse beni yenemedi şu ana kadar. Beni yenebilen yok. Beni yenebilen de çıkmayacak. Kimse beni yenemeyecek arkadaşlar. Kimse. İsteyen gelsin. Arkadaşlarımızı da çağırın. iki ve iki de atalım. Beni yenebilen hiçbir zaman olmuyor. Benim klanımı veya beni yenebilen yok. En iyisiyiz. Bizden daha iyi yok. Gel sen yen. Beni rezil et yayında istiyorsan. Beni yenebilen yok. En iyisiyim. En iyisi. Boşuna demiyorum. En iyisiyim. Hiçbir kimse benim egomu kıramaz. Çünkü en iyisi benim. En iyisi benim çünkü.
Team match, let's go.
En iyisi benim. Gülizar kanka sen şey misin? O ben sana eklediğim çocuk musun? Beni yenebilen yok. Ben boş konuşmam. Ben dolu konuşurum.
Reloading! Cover me!
Beni yenebilen yok.
Beni yenebilen yok. En iyisiyim. En iyisiyim. Beni yenebilen asla çıkmayacak. Zıplayamadım lan. Beni yenebilen yok. Biz boş konuşmayız. Bizde boş olmaz.
Reloading!
Beni yenebilen varsa gelsin arkadaşlarınız. Kimseden korkumuz yok bizim. Beni yenebilen yok. Böyle kaçarak oynama kanka. Onda biter. Beni yenebilen yok arkadaşlar. Beni yenebilen yok. Kimse beni yenemez. Kimse beni yenemez arkadaşlar. Beni yenebilen yok. Kimse beni yenemez. Beni yen ve yayında rezil ediyorsa neden gelmiyorsun? Çünkü korkuyorsun değil mi? Evet. Çünkü benden iyi oynayan yok. Sen de biliyorsun bunu. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Çünkü beni yenebilen hiçbir zaman yok ol ve olmayacak. Beni yenebilen hiçbir zaman olmayacak. Benden daha iyi yok. Kimse benden daha iyi değil. Beni yenebilen yok. Kimse benden daha iyi değil. Ve kimse benden daha iyi olamaz. Bütün YouTuber'larla V S atmış adamım. Kimse beni yenmedi. Beni yenebilen yok arkadaşlar. Diyorsa ben yenerim diye gel V S atalım. Beni yenebilen yok. Beni yenebilen yok. Bana mermi atabilen yok. Kimse yok. Benim dengem yok. Beni yenebilen yok. Beni yenebilen yok. Kimse beni yenemez. İsteyen gelsin ve arkadaşınızı çağırın. En iyi oynayan arkadaşınızı çağırın. Beni kimse yenemez. Kimse beni yenemez. Çünkü ben en iyisiyim. Benden iyi hiçbir zaman yok ve olmayacak.
Reloading!
Beni yenebilen yok ve hiçbir zaman olmayacak. Çünkü ben en iyisiyim.
Cover me!
Efendim abicim.
Reloading!
En iyisi benim. Herkese V S atmış adamım. Beni yenebilen yok. Benim joystick'ime kimse karşı çıkamaz. Çünkü en iyisi benim. Beni yenebilen yok. Çünkü en iyisi benim.
Reloading!
Ekleyeceğim abicim senin. Seni ekleyeceğim. Beni yenemenin hiçbir zaman olmadı. Çünkü en iyisi benim.
Cover me!
Ah!
Is over. And the blue team is in the lead.
Beni yenebilen yok. En iyisi benim. Beni yenebilen hiçbir zaman olmadı. Beni yenebilen olmadı ve olmayacak. Çünkü en iyisi benim. Arkadaşınızı ekleyin istiyorsanız getirin yayına. Gel onunla da V S atayım. Beni yenebilen hiçbir zaman yok. Eline sağlık kardeşim. Beni yenebilen hiçbir zaman olmadı ve olmayacak. Beni yenebilen yok. Arkadaşlar bizim klanla V S atmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bizim klanla V S atmıyorum, vazgeçtim. Sabra kanka. Yok ya. Arkadaşlar. Yeni odamız geliyor. Odanımız geliyor. Bizi yenebilen yok. Hemen seni ekleyeyim kardeşim. beş yüz altmış iki. Yeni odanımız geliyor. Yeni odanımız geliyor. Hemen yolda. Beni yenebilen hiçbir zaman olmadı ve olmayacak. Yanlış mı yazdım? Hayır. İstek attım sana. Beni yenebilen yok ve olmayacak. Kuruyorum odayı. Kim önce gelirse onunla atacağım V S'yi. Beni yenebilen yok.
üç, iki, bir. Odanın oyu hemen söylüyorum. üç yüz on dört altmış beş doksan beş. Gel kardeşim. Bir kombin değiştireceğim ya. Bir dakika. Değiştirsem mi? Ne? Kanka dur bir dakika. Oğlum bak bir dakika durun. Emoş bir dakika kanka dur. Bir dakika kuracağım hemen tekrardan. Bir dakika bir dakika hemen başlayacağım bir dakika. Bırak engelleme Kuzey, bir şey olmaz. Ama zaten amacı o ya kanka V S'nin. Bırak. Engelleme önüne gelin anasını satayım. Bırak kalsın. Aç engelini. Tamam kuruyorum odayı kardeşim gel. Kuruyorum odayı. Tekrardan kuruyorum. Emo şu an benim kanal olmayacak. Boşuna gelme. Geliyorsan yanıma gel. O da şey yapmak için. Sohbet etmek için. Kurdum odaya. üç yüz on beş sıfır dört sıfır beş. Gel odamız bu. Bana bot diyenlerin hepsi gelsin. Beni kimse yenemeyecek. Çünkü en iyisi benim. üç yüz on beş sıfır dört sıfır beş. En iyisi benim. Kimse beni yenemez. Emoç yanıma gelsen. üç yüz on beş sıfır dört sıfır beş. En son dedim. En son. En son sözüm var. üç yüz on beş sıfır dört sıfır beş. Seko abi geldi. Sen gel yanıma. Tamam sen böyle kal. Kopya verme ama şey, e, kopya verme ne ya? Bana bot diyenler en iyisi benim. Benden iyi yok. Kimse beni geçemez. Eğer yetişemezseniz diğer V S'lerde gelebilirsiniz. Beni yenebilen yok. V S için abone ve like atmak zorunlu. Kimse beni yenemez. Çünkü en iyisiyim. Benden daha iyi yok. Benden daha iyi varsa gelsin göstersin gücünü. Benden iyi asla çıkmayacak.
Vereceksin.
Ha.
Lira yeter.
bin yedi yüz lira şu an gezi
Bak nasıl. Ankara'da nerelere gideceksin?
Kimse benden daha iyi değil.
Kim yapıyor burada?
yapıyor. O T L'ye gideceğiz. Zaten o gün okul gününde gitmiş oluyoruz.
O bizi şerefsiz bana istemiyor.
O Mersin işte.
Kimse benden daha iyi değil.
Team match, let's go.
En iyisi benim.
Anıtkabir'e ben para vereceğim.
En iyisi benim. Çünkü benden kimse daha iyi değil. Oha çok kastı.
Blue team has scored for the
Beni yenebilen yok. Eğer kendine güveniyorsan gel V S'ye. Beni yenebilen yok. Asla beni yenebilen yok.
Cover me!
Oha, nasıl duvar arkası M S'im çıkmış. Beni yenebilen yok. Oynarız abicim. Beni kimse yenemez. Beni yenin ve rezil edin. M S'im çok kötü çıktı. Ne oluyor ya? Yayınım mı dondu? Beni yenebilen yok ve asla olamayacak. Beni yenebilen, bana mermi atabilen yok.
Reloading!
Eğer mermi atıyorsanız onu şükredin.
Cover me!
Çünkü bana kimse mermi bile atamaz. Bu M S ne ya?
Reloading!
Beni yenebilen yok.
Cover me!
Gitme. Hayır. Beni yenebilen hiçbir zaman çıkmadı. Beni yenebilen yok. En iyisi benim.
Cover me!
Beni yenebilen yok. En iyisi benim. Benden iyi kimse daha çıkmadı.
Reloading!
Eğer güveniyorsan kendine veya arkadaşına getir karşıma. Onu da yeneyim. Beni yenebilen yok.
Blue team! Cover me!
Yenebilen kimse yok. Çıktı, öldün mü?